Arsuz'da her geçen gün yeni bir iş yeri açılmaya devam ediyor. Arsuz Karaağaç mahallelerindeki ticaret hareketliliği, farklı sektör ve meslek gruplarından yatırımların sürmesi, bölge halkının ihtiyaç duyduğu her konuda yeni iş yerlerinin açılması sevindirici. Raze Moto Garaj'ın açılışı da motosiklet severleri heyecanlandırdı. Karaağaç yirmi metrelik yol Onur sitesi yanında hizmete giren Raze Moto Garaj'da motosiklet tutkunlarının heyecanını perçinleyecek modeller sıfır ve ikinci el olarak satışa sunuluyor. Açılışını İskenderun Motosiklet Kulübü Başkanı Cüneyt Solmaz'ın yaptığı Raze Moto Garaj'da bol seçenek bulunması ise memnuniyetle karşılandı.
Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel günümde beni yalnız bırakmanız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Biraz fazla rüzgar var. Rüzgar çok, çok bekletmek istemiyorum. Buyurun, hoş geldiniz.
Edip Özgür'ün işletmeciliğini yaptığı Raze Moto Garaj'da Yamaha, Honda, Suzuki, K T M markalar yüz yirmi beş bin C C motosiklet kategorilerinde Süper Sport, Naked, Scooter modelleri bulunuyor.